Mama maalesef hasta yoğun bakım halinde. Durum gerçekten bayağı ciddi. Peki onu görebilme şansın var mı? Tabii, buyurun. Gelin lütfen. Hastamız burada uyumaktadır. Tamam, peki. Aa, ne oldu bana? Sen kimsin? Öcü! Yaklaşma bana. Ne öcüsü ya? Tövbe estağfurullah. Peki kimsin sen? Neredeyim ben? Lan bir dur, hastanedesin. Tövbe estağfurullah. <laughs> Ne oldu ki bana? Ya sabır, sen ne olduğunu bilmiyor musun? Dün gece en son mumları açık bırakmıştım ve istelendin. Ondan sonrası da o. Peki. İyi misin? Evet, iyiyim. Gitmek istiyorum buradan. La sabır delmine. Kızım sen hem kurşun izi var senin bacağında. Biliyorsun değil mi? Silahla vuruldun. Hem de ben bayağı kan kaybettin bir gün boyunca. İkincisi de sen yangından öldün. Bir gün lan biraz karayak da çıkma şansın yok buradan. Peki. Peki ne dedi doktor? Dur çağırıyorum. Doktor bey. Efendim. Peki durumu nedir? Lan kaç güne çıkartırsınız? Herhalde bir 5 gün falan. Tamam. 5 günmüş. Hadi ben gidiyorum. Tamam. Bir şey diyeceğim, bu arada adın neydi? Hastaneyle. Of, neredeyim ben? Öcü! Sen kimsin? Öcü dediğine gözcüyüm herhalde. Kimsin diye soruyorsun bir de ya. Hastanede, hastanede. Ve ben de birisi değilim. Beni buraya neden getirdin? Ne oldu bana? Yandın, yangın çıktı evinde.
Ben buradan çıkmak istiyorum. Lan bir dur. Hem kurşunla vuruldun. Bacağında kurşun izi var. Bir gün boyunca kan kaybından ölecektin neredeyse. Hatta ameliyattayken kalbin durdu. Onu biliyor musun sen? Ve de yangındalanacaktın. Peki. Bu arada adın neydi? Hastane istiyor. Benim adım Daniel. Benim adım da Zameş. Zameş. Neyse. Ben gidiyorum hastaneye de adımı veriyorum. Size bir şey diyeceğim. Efendim? Kaç gün kalmış onu da söyleyebilir misin? Yani sorabilir misin doktora? Tabii. Size doktor bey kaç gün kaldı çıkmasına? En az 5 gün. Hatta en fazla 5 gün. Ne? Tamam doktor bey. 5 günmüş. Tamam. Ay! Bu arada adı da Daniel, haberiniz olsun. Yazarsınız. Tabii. Bizim suçumuzdu.
Keşke böyle bir şey olmasaydı.
Arkadaşlar, bu otelin güvenlikleri çok zarif. Bu otelin güvenliğini arttırmamız gerek. Son bir hafta içerisinde olmayan kalmadı başımızda.
Artırmak mı, değiştirmek mi? Ya güvenlikler işin içindeyse?
Yok daha neler. Böyle bir şey olmaz çünkü 5 yıldız güvenliğimizler. Ama onlar sadece iş saatlerinde otelden çıkıyorlar. İş saatlerini değiştirmeliyiz. İş saatlerini en az, yani hiçbir zaman onları kapıya yöneltmemeliyiz. Dışarıda beklemesinler. Onun yerine otelde olsunlar. Bu sayede güvenlikler daha güzel olur.
Kızlar, bir fikrim var. Mesaili güvenlik alalım. Mesela bu saatlerde çalışanlar farklı olsun. Gece saatlerinde çalışanlar da farklı olsun. Bu sürede hiç kimseyi kaybetmeyiz.
O da olabilir. Doktor bey. Efendim Daniel. 5 gün oldu. Bugün çıkabilir miyim? En fazla 5 gün sürecek demiştiniz. Aa, tabii tabii. Ama yalnız bu odada senin bazı kontrollerine bakmamız gerekiyor. Lütfen oturun. Tabii. Şimdi kulaklara. Tamam. Sana bir tane vereceğim şimdi. Hadi bakalım. Şunları verdim.
Bir tane de iğne yaptım mı? Tamam. Evet, artık gitmeye hazırsınız. Hemen kitabınızı imzalayayım. Tamam. Artık çıkış yapabilirsiniz. Tamam. Aa, Zamış? Senin burada ne işin var? Bugün çıkış yapacağını biliyordum. O yüzden gelmiştim. Nasılsın diye. Zamış, ben sana gideceğini söylemiştim ama. Adını yanlış hatırlamıyorsam Zamış'tı. Değil mi? Evet. İyi misin diye bakmaya geldim. Yardım ihtiyacın var mı? Hayır, teşekkür ederim. Hop, sen nereye gittiğini sanıyorsun?
Evet, nereye girdiğini sanıyorsun sen bakayım, dur orada.
Ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Burası senin arkadaşların neydi? Senin arkadaşların neydi? Çöplük.
<laughs> Sen ucubesin. Burada ise koskocaman Katseye üyeleri var.
Sopasını alır ve su havuzuna atarlar. Ha, ay bu da sana ders olsun.
<laughs>
Daniel düşer. Ne yapıyorsunuz? Sopamı verin. Bacağım acıyor.
Ezik bir çöplük üyesine mi inanacağım? <laughs>
<gasps> Hadi canım hadi. Yürü buradan. Seni isteyen yok.
İkile bakayım. Aa, kızlar. O Daniel mı?
Bilmiyorum ki. Ay efendim efendim efendim. Durun bekleyin, size ben Daniel Pöz hakkında konuşacaktım. Lütfen oturun.
Bir saniye.
Daniel değil, Daniel değil efendim. O Daniel değil.
Daniel! İnanamıyorum. Sen gerçek misin? Daniel. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Al Daniel.
Efendim bu sizin grubunuzdan biridir. Cidden bu fakire mi inanıyorsunuz?
İnanmıyoruz. Çünkü bu grubun üyesi. Gel Daniel.
Ha? Üzerinde resmen yırtık pırtık kıyafetler var. Nasıl grup üyesi olacak?
Siz nasıl böyle bir şey yaparsınız?
Bekle.
Efendim, efendim yanlış anlaşılma olmuş. Bunların hepsi Daniel'in suçuydu. Daniel bizi suçüstü yakalamaya çalıştı. Lütfen efendim bize inanın. O Daniel'i kovun buradan lütfen. Telefonda konuşurken duydum efendim onu.
Ben grubun üyesi değilim. Fakat burada bir yönetici var. O da Granny. İnanmıyorsan Granny'e söyleyeyim. Baştan mı? Ben bu grubun üyesiyim. Fakat bu grubun bir yöneticisi var. O da Granny. İnanmıyorsan onu çağırayım.
Efendim, efendim bu Daniel bence çabuk atın. Gel çabuk bana.
Hayır. Daniel yerine seni mi atmam gerekiyor acaba? Öncelikle bir sus ve Granny'yi dinle.
Hayır, biz Granny Hanım'ı istiyoruz.
Granny Hanım. Sizi birileri istiyor ve onlara hesap vermeniz gerekiyor. Ay. Granny Hanım. Sizi burada birileri istiyor. Lütfen gelir misiniz?
Daniel iyi misin? Bacağına ne oldu? Bu hikayeyi bize anlatabilir misin lütfen detaylı bir şekilde? Tabii Megan. Ben biliyorsunuz korkum vuruldum. Peki hastaneye gittin mi? Hayır gitmedim. Bir tane otel odasına gitmiştim. Orada da mumları açık bıraktım ve evimde yangın çıktı.
İnanamıyorum. Ucuz atlatmışsın. İyi misin Daniel?
İyiyim. Daniel evet sen... Peki sonra ne oldu? Zamis adlı biri beni işte görmüş evimde yangın çıktığını ve ondan sonra da beni hastaneye götürmüş. Wow, çok havalı. Manon? Evet Manon, bunun havalı olacak bir tarafı yok ki.
Kız burada ölümden dönmüş. Sen çok havalı diyorsun.
Tamam ya kızmayın, bir şey demedik.
Neyse, bu durumda zaten kimseye kızamayız. Gıcık.
Benim hakkımda ne dedin sen Sofia?
Bir şey demedim ya.
Ah.
Efendim, efendim hoş geldiniz. Lütfen bekleyin biraz. Size herhangi bir şey sunmamı ister misiniz?
Öf bir dur bak. Ben buraya kızları görmeye geldim.
Aa, efendim, efendim, efendim durun.
Bir dur.
Kızlar sonra uğurlarlar ama.
Bir dur dedim sana.
Uğurlarlar kızlar efendim, uğurlarlar, size cevap veremezsin.
Biraz daha konuşursan kovulacaksın. Hey kızlar, ne yapıyorsunuz?
Hiç iyi değiliz.
Ne oldu? Bir şey mi yaptım ben ya? Bu kim? Öğrenebilir miyim? Bu Daniel. Yeni üyemiz. Ve çok zorluklar çekti. Peki ya bacağı neden sakat? Böyle mi gruptasın?
Efendim, bakın bacağı sakat değil, sadece kırıldı. Hatta kırmadı bile. Dernekte gezmesinin sebebi maalesef silahla vuruldu bacağından ve de langından landı. Efendim, o yüzden şu anlık dernek kullanıyor ama yakında iyileşecek, merak etmeyin. Kısa süreliğine yani.
Peki. Bunu uzun uzun öğrenirim sonra Daniel.
Geçmiş olsun.
Ayrıca geçmiş olsun. Peki.
Teşekkür ederim.
Halletmem gereken bir konu varmış. Neymiş o? Hadi söyleyin bakalım.
Efendim, bizim seninle bir şey konuşmamız gerek. Gelin lütfen bizimle 2 dakika.
Ben de geleyim sizinle.
Evet, sen de gel. Efendim, biz bu korumaları artık istemiyoruz.
Evet. Az önce ben nelere gördüm inanamazsınız.
Bir dakika. Lütfen bir durur musun önce? Biliyorsun ki sen Koreli olduğun için seni pek anlamıyorum maalesef.
Pekala.
Longi üzülme lütfen. Yani düzeltebilirsin dini. Longi iyi misin?
İyiyim.
Tamam, gel sen anlat o zaman.
Ne? Ama ben pek fazla bilmiyorum ki onun
Hayır, o yüzden Longi üstüne alınma lütfen. O yüzden demedik biz sana.
<laughs> Peki o zaman. Hadi anlatayım. Şimdi.
Longi bunu anlatmak için yaptın değil mi? Duygu sömürüsüne.
Evet. Aslında ya hadi evet anlatayım.
Tamam hadi anlat.
Şimdi arkadaşımızın zorla evlendirdiği bir eşi varmış. Ve eşi onu çok zorluklar çektiriyormuş. Böyle yap diyormuş, şöyle yap diyormuş. Bir de alkolikmiş. Bu arkadaş yüzünden kurşunla vurulmak zorunda kaldı. Yani bir nevi görevliler yüzünden. Bu görevliler onları içeri aldılar. İnanabiliyor musunuz? Ne? Bir de yangın meselesi var.
Efendim, ben size şu şekilde anlatayım lütfen. Şu şekilde oldu. O aslında normalde evet fakir birisi olabilir ama ses çok iyiydi. Biz de onu bütün resmeye soktuk ve kazandı. O gün tam uyumaya gidecektik ki o işte yani Lonji'nin bahsettiği o eşi geldi. Yani ve o eşi ise ona işte silahla bacağından vurdu. Ondan sonra da onu zorla bir otele götürdü. O otel odasında da yangın çıktı mumu açık bıraktığı için ve ondan sonra da hastaneye gitti. Hatta o yüzden de bacağında dernek var.
Ve onu hastaneye götüren bir kahraman daha var.
Ya onu nereden bilsin Lonji?
Kimmiş o? Söyle bakalım.
James adlı biri ama siz nereden tanıyacaksınız ki?
Doğru da onu bir gün çay partimize de davet edelim.
İyi de telefon numarası falan yok. Nasıl davet edeceğiz ki?
Telefon numarası yok ama onu tanıyan birimiz var sonuçta, değil mi? Evet, doğru. İşte sonunda da buralara geldi. Anlayacağınız biz güvenlikleri ve görevlileri kovmak istiyoruz ve onların yerine iyi birileri almak istiyoruz.
Evet güvenlik. Güvenlik hanım. Ay güvenlik hanım diyorum. Pardon silahım. Gran Hanım gerçekten aşırı aşırı özür dilerim. <laughs> Güvenlik.
Evet öyle güvenlik hanım.
Hadi gelin lütfen. Gel önce.
Anladım. Ben o zaman bu güvenlikleri birazdan değiştiririm. Hadi gidelim. İlk öncelikle güvenliklerle görüşmem lazım. İzninizle.
Tabii.
Gelin çabuk bu ara.
Buraya gelin çabuk. Beni takip edin.
Tabii efendim.
Takip edin dedim size.
Ya yürüsenize.
Sen de gel buraya kızım.
Tövbe estağfurullah, ben ne alaka?
Gel. Sizi buraya toplamamın sebebi... Oturma benim karşımda. Sizi buraya toplamamın sebebi çok basit. Hepiniz kovuldunuz. Yeni asistanlar alacağım.
Efendim ben ne alaka? Ben resepsiyonum normal bir tane.
O kızın eşinin yardımcılarısınız. Kimler öyle? Dürüst olsun.
Ne? Nasıl yani? Ben nerede sizinle mi işbirliği yaptım ya? İnanmıyorum size.
Sana inanıyorum. Seni değiştirmeyeceğim. Ama bir aksilik çıkarsa sorumlusu sensin.
İnanmıyorum. Peki dediğiniz adam hangi adam?
Yeni gelen üyenin zorla evlendirildiği eşi. Kim bunları biliyor? Açık olsun.
Ben galiba onu bir yerden duymuştum. Ben gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Size de inanmıyorum. Nankörler. Sizin bir grup arkadaşım olduğuma lanet olsun.
Size diyorum, kimler bununla iş yapıyor? Size dedim. Konuşsanıza.
Efendim ben değil. Ben de değil.
Ben de değil ya.
Evet efendim, biz ne alaka? Ah bu efendim bu kıvırcık yaptı. Ben her şeyi gördüm, bu kıvırcık yaptı. Ne? Bana mı suç atıyorsunuz şimdi de?
Hayır, size inanmıyorum. O kıvırcık dediğim bizim yıllardır çalıştığımız resepsiyonumuz. Ayrıca o çok iyi bir kız. Kızım sen yerine geçebilirsin.
Sonunda çok teşekkür ederim.
Sana güveniyorum.
İnanmıyorum bunu yaptıklarına. Gel Lala otur. Bir şey diyeceğim, ben açıklama yapmaya gidiyorum.
Aa, sen misin açıklama yapacak? Biz yapacağız. Hey!
Efendim, merhaba Granny Hanım.
Duymadı ya. Aa, merhaba.
Ne oldu?
Efendim, sizinle bir şey konuşmak istiyorum.
Konuş, duyuyorum.
Daniel hakkında.
Daniel.
Daniel'a zorbalık yapanları size açıkça göstereceğim. Daniel'a zorbalık yapanlar bunlardır. Bu, bu, bir de bu.
Hepsi.
Onun dışında bu kıvırcık ile bu masumdur.
Aa, oğlum sen de yerine gidebilirsin. Şükür, şükür atlattık be. Ay. İşim yoktu zaten onlarla. Evet efendim, ben her zamanki gibi yine sizin hizmetinizdeyim.
Efendim, efendim. Bunlara en ağır ceza verilmesini istiyorum. Hatta hapise atılsınlar ömür boyu.
Siz kovuldunuz ve son olarak kovulma maaşınızı bile vermiyorum. Çekin gidin evimizden.
Evet. Vox Arena doktoru ile mi görüşüyorum? Sana 10 milyon dolar vereceğim. Ama onun karşılığında gelen Daniel adlı hastaya uyku ilacı vereceksin. Günlük bir şekilde. Hatta zehir de verebilirsin. Zehir ver, zehir. Karşılığında sana 30 yüz. Bir dakika, benim matematiğim yokmuş. Neyse. Size 300 milyon won vereceğim.
Efendim, size bir şey söyleyeceğim. Aldığım haberlere göre Daniel uyumamış.
Onu biliyorum.